Şehit ailelerimizin kıymetli aileleri, gazilerimiz, değerli belediye başkanlarım, kıymetli başsavcım, kıymetli mesai arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın ve odalarımızın değerli başkan ve üyeleri, kıymetli muhtar arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri. Bildiğiniz üzere Kadirli ilçesine atanmam vesilesiyle 3 yıldır yürüttüğüm Biga Kaymakamlığı görevinden yarın sabah itibariyle ayrılmış olacağım. Mesai arkadaşlarımla birlikte seçilmiş, atanmış, kamu, özel sektör, sivil toplum kuruluşlarımız, odalarımız, muhtarlarımız olmak üzere Biga'mızın sorun ve ihtiyaçlarının çözümü noktasında ortak bir gündem oluşturulduğuna ve birçok olumlu hizmetin yapıldığına inanıyorum. İnsana hizmet etmeyi en yüce amaç sayan bir yönetim anlayışıyla kamu özel sektör yatırımlarından kırsal altyapı yatırımlarına, eğitimden sağlığa, spora birçok yatırım gerçekleşti. Ben ilk göreve başladığım zaman en önemli gündem maddesi okullar ve Karabiga Kavşağı'ndaki ışık meselesiydi. Çok şükür hep birlikte konuya hızlıca el atıp o iki gündemimizi sorun olmaktan çıkardık. Yine ilçemize ait coğrafi işarete sahip hiçbir ürün yokken odalarımız ve yerel yönetimimizle birlikte konuya el attık ve çok şükür bugün 3 ürünümüz coğrafi işarete sahip oldu. Yine lokum ve peynirle de ilgili, coğrafi işaretle de ilgili arkadaşlarımızın çalışması devam ediyor. İnşallah bunu da olumlu bir şekilde neticelendireceğiz. Hakeza 18 Eylül Stadyumu virane bir şekildeydi. İlyas Bayram Stadyumu özellikle çevre düzenlemesi anlamında ciddi bir sıkıntı içerisindeydi. Yine arkadaşlarımızla birlikte hep birlikte konuyu Ankara'ya taşıyıp şu anda gençlerimizin, vatandaşlarımızın hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Bildiğiniz üzere çok kısa süre önce Japonya Büyükelçiliğimize sunduğumuz ve hibe olarak destek almaya hak kazandığımız engelli vatandaşlarımızın artık ücretsiz hizmetine sunulan bir aracı da ilçemize kazandırdık. Yine Kalkınma Ajansı destekli projemizle özellikle kadın emekçilerimizin yanında yer alarak peynir ve unlu mamuller konusunda çaba gösteren kadınlarımıza destek olduk. Bugün üretilen kadın emekçilerimizin ürettiği peynirler ulusal market zincirlerinde raflarda yerini almış bulunuyor. Tabii vakıfımız aracıyla bu 3 yıl boyunca yüzlerce hanenin misafiri olduk. Dertlerine derman olmaya çalıştık. Bize evlerini açan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ilk kez benden duyduğunuz ve Biga'mızın gerçekten çehresini değiştirecek, ivme kazandıracak yat serbest bölge alanıyla da ilgili çalışmalar devam ediyor. İnşallah orta vadede bu projede hayata geçecek ve Biga'ya ayrı bir hizmet kazandıracak. Şüphesiz yapılan ve yapılamayan çok şey var. Yapılan ve yapılamayan bu hizmetleri sizlerin takdirine bırakıyorum. Ancak şunu bilmelisiniz ki yapılan tüm hizmetlerin, yaşanan tüm güzelliklerin asıl sahibi sizlersiniz. Halk Ozanı Veysel'in güzel bir ifadesi var. Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa. Evet, çalışmaktan, insanlara hizmet etmekten zevk ve heyecan duymuyorsanız, hangi makamı işgal ederseniz edin, hangi koltukta oturuyorsanız oturun, değeriniz on para etmez. Daha önce ifade etmiştim bir ortamda. Güzel bir anekdot vardı başarıyla ilgili. Başarının üç koşulu vardır derler. Birincisi memleketini seveceksin.
Ama memleketini sevmek öyle lafla olmaz. İcraatla olur. Atatürk'ün de güzel bir sözü, ülkesini en çok seven görevini en iyi yapandır. İkincisi, insanları seveceksin. İnsanlara hizmet etmekten mutluluk, heyecan duyacaksın. Üçüncüsü de mesleğini seveceksin. Tabii bunları da çalıştığım bölgede diğer aktörlerle birlikte uyum içerisinde hayata geçirmeye çalışacaksın. Tabii Yunus'un diliyle gönüller yapmaya çalıştığım bu süre zarfında hak ve hukuk ölçülerinde kalmaya azami derecede özen gösterdim. Tüm bu hassasiyetime rağmen bilmeyerek de olsa kırdığım, üzdüğüm vatandaşlarımdan samimi helallik istiyorum. Benden yana helal olsun. Tabii mesai arkadaşlarımla birlikte biraz önce de ifade ettiğim tüm aktörlerimizle birlikte ilçedeki çalışmasını bilen, çalışmaktan kaçmayan, usanmayan, bana çalışmalarımda destek olan tüm mesai arkadaşlarıma, belediye başkanlarımıza, siyasi parti başkan, teşkilat ve üyelerine, muhtar arkadaşlarıma, odalarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Tabii esas teşekkür etmem de gereken de eşim ve çocuklarım. Hep derler, işte başarılı bir erkeğin arkasında kadın vardır. Çok şükür her zaman yanımdaydı. Bana destek oldu, güç verdi. Bu mesleğin tabii dışarıdan nasıl bakılıyor bilmiyorum ama belki de cefasını çeken eş ve çocuklar oluyor. Haklarını helal etsinler. Allah da razı olsun. Ben bu vesileyle şunu bilmenizi isterim. Biga'ya hizmet etmekten dolayı ben şahsım ve ailem ömür boyu onur duyacağız. Şerefle bunu taşıyacağız.
Tabii uzun tutmamak lazım. Dolayısıyla orada her zaman tabii uzak bir bölge buraya ama yolunuz düşerse her zaman sizlere açık bir kapı olduğunu unutmayın. Bunu az çok beni tanıyanlar bilir. Ben kalbiyle dili aynı konuşan bir insanım. Bunu beni yakından tanıyan insanlar bilir. Kapım her zaman açık. Bir kez daha ben tüm hemşerilerime, Bigalı hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Evet. Burada sözümüz var değerli muhtarım, Muhtarlar Derneği Başkanımız Sayın